Cumhurbaşkanı Abdelfatah El Sisi, Mısır'a yeniden hayat vermesi beklenen 2. Süveyş Kanalı'nı hem kendi iktidarının hem de yeni Mısır hayalinin en parlak sembolü olarak sunuyor. 2011'de Hüsnü Mübarek'in düşmesinden bu yana 4 yıldır politik ve ekonomik krizle boğuşan Mısır halkı için de proje hayati önem taşıyor. Cumhurbaşkanı Sisi, Kızıldeniz'i Akdeniz'e bağlayan Süveyş Kanalı'nın genişletilip uzatılarak kapasitesinin artırılmasını öngören projeyi bir yılda tamamladı. Proje Mısır halkı için ulusal gururun sembolü.
دي اهم حاجة عندنا ان احنا نضحي بكل ما نملك في سبيل مصر، في سبيل ان احنا نقوم مشروع كبير زي دوت.
Bu hepimizin üzerine düşen milli bir görev. Herkes parasını, zamanını, neyi varsa her şeyini Mısır'a vermeye hazır.
كان لازم يتحقق، كان لازم يتحقق بسواعدنا وبامكانياتنا وبفلوسنا، مش من فلوس اي حد غريب، مش من البنك الدولي.
Ama böylesine bir proje bizim paramızla yapılmalıydı. Diğer ülkelerin ya da Dünya Bankası'nın parasıyla değil. Dünya ticaretinin ana damarlarından birisi olan 192 kilometre uzunluğundaki Süveyş Kanalı yaklaşık 150 yıl önce 1869 yılında açıldı. Mısır'ın efsane lideri Cemal Abdel Nasır 1956 yılında Fransa ve İngiltere tarafından işletilen kanalı millileştirdi. Nasır'ın bu girişimi Süveyş Kanalı krizini doğurdu. Kriz, İngiliz ve İsraillilerin Mısır'ın bir bölümünü işgal etmesine yol açtı. Ancak Mısır yönetimine geçen kanal kısa sürede ülke ekonomisinin can damarı oldu. Yetkililere göre ikinci kanal gemi geçiş sayısını 2 katına, geçişlerden elde edilecek gelirleri de 3 katına çıkaracak. Hükümet birinci kanaldan elde edilen 4,7 milyar dolarlık gelirini 2023 yılında 11,7 milyara ulaştırmayı hedefliyor.
رئيس جمهورية مصر العربية ببدء حفر قناة السويس الشهيرة لتكون شريانا إلى.
Ama dünya deniz ticaretinde 2008'den bu yana yaşanan kriz, El Sisi'nin Nasır gibi Mısır'ı yeniden güçlendirme hayalini gerçekleştirme şansını zorlayabilir. Ancak kesin olan bir şey var ki 2. Süveyş Kanalı'yla Mısır'da yeni bir dönem başlıyor.